Son 10 yıldır iş dünyasındayım. Lisanstan doktoraya kadar hukukçuyum. Aynı zamanda çok uzun yıllar teknoloji dünyasında büyük bir şirkette, Turkcell'de strateji başkanlığı da yaptım. Strateji, politika, hukuk derken SRP-Legal doğdu. Strateji, regülasyon, politika ve legal hukuk. SRP-Legal ana olarak kurumsal şirketlerle, corporate'larla çalışan bir hukuk ofisi. Sadece kurumsal ve ticari hukuk danışmanlığı yapıyoruz. İki de ana uzmanlık alanımız var. Biri benim hem İstanbul Hukuk hem London School of Economics'te master'ını yaptığım rekabet hukuku. Diğeri de teknoloji hukuku. O da aynı zamanda İstanbul Hukuk'ta doktorasını yaptım ve halen İstanbul Teknik Üniversitesi'nde hocalığını yaptım. Veri koruması hukuku, yani teknoloji hukuku da diğer ana uzmanlık alanımız SRP-Legal Hukuk Ofisi'nin. Çok heyecan verici. Açıkçası teknoloji ve teknoloji hukukuyla çalışan bir hukukçu olarak teknolojinin her alanıyla tabii ki ilgileniyoruz. Blockchain'de son 10 yılın en bilinmeyeni olan ve aynı zamanda da en çok kapıyı açan, en çok alanda faaliyet gösterilmesi imkan sağlayan teknolojisi, önemi de buradan geliyor sanırım. Tamamen düzenlenmeyen bir alan blockchain. Hukuk da bunun tam tersi. Hukuk genelde konvansiyonel konuları, yani oturmuş konuları düzenleyen bir alan. Onun için tam iki zıt kutup diyebiliriz. Blockchain en gelişmiş bugünün teknolojisi, hukuk öbür bacağı. İşte biz burada görevimiz yakınsama. Bu iki alanı birbirine yaklaştıracak düzenlemeler, yorumlar, yönlendirmelerle bizimle çalışan kurumsal firmaları teknolojiyi kullandırmaya, yakınsamaya çalışıyoruz. Mutlaka barışmak zorunda çünkü hukuk ihtiyaçlardan kaynaklanıyor. Bugün günümüzün ve önümüzdeki kısa vadenin, yani orta ve uzun vadede demiyorum, kısa vadede de şirketlerin ihtiyacı blockchain teknolojisini kullanmaktan yana. Bugün halihazırda ofisimizde iki ayrı blockchain teknolojisine ilişkin hukuk alanında çalışıyoruz, proje yapıyoruz. Yani bugün bile üstünde çalıştığımız ve yarın hayata geçecek projelerimiz varken yakınsamaması mümkün değil. İhtiyaçlar doğdukça buna ilişkin de önce elimizdeki var olan hukuk kurallarıyla bunu çalışacağız. Örneğin blockchain teknolojisi üzerinde en çok konuşulan, en popüler konu Kripto paralar, cryptocurrency, kripto paraların düzenlemelerinin Avrupa Birliği'nde ve Amerika Birleşik Devletleri'nde işte sermaye piyasası otoriteleri tarafından, merkez bankaları tarafından, Avrupa Birliği Merkez Bankası tarafından çalışılmaya, düzenlemelerinin çalışılmaya başlandığını görüyoruz. Aynı şekilde bizim Merkez Bankamızın da, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın da bu konuda çalışmaya başladığını biliyoruz. Mutlaka yeni dönemde adı her ne olursa olsun Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu ya da Bankacılık Otoritesi'nin de bu konuda düzenleme yapması gerekiyor. Var olan düzenlemeler, Ödeme Sistemleri Direktifi 1 ve 2 ve kanun karşılığı Türkiye'deki kanun buna bugün cevap vermiyor. Aynı zamanda bir data, veri kullanımı olduğu için kişisel verilerin korunması, GDPR Avrupa Birliği tarafında. Bütün bu düzenlemeler bugün bir kısmıyla blockchain teknolojisini kullanırken bizim hep dönüp adreslediğimiz düzenlemeler ama yeni düzenlemelerin de tabii ki arkasının gelmesi gerekiyor. Bence öncelikle inanılmaz doğru bir fikir. Keşke fikir annesi, fikir babalarından biri ben de olsaydım. Sayın Faruk Eczacıbaşı çok sevgili dostum, kendisinin ve Sayın Soner Canko'nun fikri. Çok doğru bir düşünce. Duyduğum ilk gün mutlaka içerisinde olmalıyız biz de SRP-Legal olarak dedik. Çünkü bugün biz zaten blockchain altyapısını kullanan projelerin içerisinde hukuk bacağını yapıyoruz şirketler için. Buradan beklenti Türkiye'deki bütün paydaşları bir araya getirdiği bir platform olması. Paydaşlar derken sadece sektör oyuncuları, yani perakendeden bankacılığa, bankacılıktan herhangi başka bir sektöre kadar ki pek çok sektör blockchain'i bugün kullanmak istiyor. Sektör oyuncularını yanı sıra devleti, devletin kuruluşlarını, sivil toplum örgütlerini bir araya getiren bir ortak platform olması ve her konunun açıklıkla tartışılabilir olması ve blockchain teknolojisinin sadece Türkiye'de gelişiminin değil, bu aynı zamanda Türkiye için de bir fırsat. Biz bu fırsatı doğru beyinler, doğru ortak akılla doğru yönetebilirsek Türkiye için de yeni yapılan, ilk defa yapılan bir şeyde öne çıkmak ve kendi terminolojimizi belki bu teknolojinin içerisine sokma fırsatı yakalayabiliriz. Ben de bu heyecana ortak olmak üzere Türkiye Blockchain Platformu'na üye olarak katılmak istedim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.